İyi günler çocuklar. Üçüncü sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Acil durumda ne yapmalıyız diyor. Acil durumlarda kimlerden yardım istersiniz diye söyleyiniz diyor. Öğretmenimden, ailemden, polisten gibi yazabiliriz. Hemen devam ediyoruz. Tehlikeli bir durum olabilir. Sakin olmalıyız ve sırayla sınıftan çıkmalıyız. Evet, sakin olmak çok önemli. Böyle bir durumda ne yapacağız? Yavaş yavaş sınıfımızdan çıkacağız. Bunu unutmayalım. Buna dikkat edelim. Sonra bakıyoruz burada yangın merdiveninden ne yapacaklar? Aşağıya iniyorlar. Dikkatlice, itişmeden, kakışmadan yardım merdivenini kullanarak hızlı bir şekilde okuldan uzaklaşmamız gerekiyor diyor. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Diğer sayfamızda evdeler. Mutfaktan gaz, gaz kokusu geliyor diyor. Doğal gaz vanasını kapatmalıyız ve pencereleri açmalıyız diyor. Evet, kötü bir koku duyduğunuzda mutlaka pencereleri açın, havalandırın evinizi. Eğer gaz kokusuysa da, sarımsak kokusuna benzer bir kokuysa da ne yapacağız? Hemen vanayı kapatacağız. Doğal gaz vanasından kaynaklanıyor olabilir. Evet, burada yemek yanıyor. Gördüğünüz gibi sakın yanan yemeğe su dökmeyin. Çünkü oradaki o zaman yağı daha beter yangını artırmış olursunuz. Onun için ne yaparım? Islak bir bezle kapatabilirsiniz. yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yetkililere haber vermeliyiz ve hemen evden çıkmalıyız. Önce kendinizi kurtarın diyor. Buna dikkat edeceğiz. Sonra okulda, evde meydana gelebilecek acil durumlarda durumlarda neler yapabileceğimizi öğrenmeliyiz diyor. Okulda karşılaştığımız acil durumları öğretmenimize, nöbetçi öğretmenlere veya okul idaresine bilgilendirmeliyiz. Eğer okuldaysak böyle. Evimizde doğal gaz kaçağı, elektrik kaçağı, yangın, su baskını gibi acil durumlarla karşılaşabiliriz. Böyle durumlarda da evde büyüğümüz varsa durumu ona bildirmeliyiz. Evde bizden başka kimse yoksa acil durum numaralarını arayarak yetkililerden yardım istemeliyiz ve evden çıkmalıyız diyor. Buna dikkat ediyoruz. yüz on ikiyi de tekrar hatırlatıyoruz burada. yüz on ikiyi unutmayacağız. Acil durumlarda arayacağımız telefon numarası bu. Şimdi diyelim ki dışarıdayız ve bisikletten düştük. Hemen telefonunuzla babamı arayabilir miyim diyor. Telefonunu ne yapacağız? En azından aileden bir kişinin telefon numarasını ezbere bilmemiz gerekiyor ve güvenlik görevlisinden istiyor. Dikkat edin. Yardım, herkesten yardım istenmez. Kötü insanlar çoğaldı çocuklar. Annemi bulamıyorum diyor. Telefon numarasını biliyor musun diyor. Evet biliyorum diyor. Bakın ezberlemiş. Hemen ne yapacaklar? Arayıp bulacaklar annesini. Bu da bir A V M'de, bir çarşıda kaybolmuş durumda.
Evet, aile büyüklerimizin telefon numaralarını öğrenmeliyiz. Yardıma ihtiyacımız olduğunda çevremizdeki güvenilir kişilerden ailemizi aramalarını isteyebiliriz. Ve yine güvenilir kişiden, bakın güvenlik görevlisinden istiyor. Buna dikkat edeceğiz. Herkesten istemeyeceğiz çocuklar. Aile büyüklerimizin telefon numaralarını defterinize yazınız diyor. Aynı zamanda sadece yazmayın, ezberleyin de. Şimdi öğrendiklerimizi uygulayalım diyor. Aşırı verilen durumlarda karşılaştığınızda neler yaparsınız diyor. Hemen diyor onu yazın diyor. Arkadaşım okul bahçesinde düştü. Nöbetçi öğretmene haber veririm. Ona yardımcı olmaya çalışırım dedik. Evde yangın çıktı. Eğer bu halı, perde gibi ise su dökebilirsiniz. Ama yağsa kesinlikle dökmüyorsunuz. Aileme haber veririm. Ailem yoksa komşudan yardım isterim. yüz on ikiye ararım şeklinde yaptık. Burada bir bilgi formu var. Ee, bunu da yani yanınızda bulundurursanız size yardımcı olacaktır. Mesela adın, soyadın, doğum tarihin, kimliğin, kan grubun, adresin, sonra acil durumda aranacak kişinin telefon numarası. Tabii ki buradaki numaralar gerçek değil. Onu da bilelim. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.